Değerli izleyenler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni haftada yoğun mesai sürecek. Meclis Genel Kurulu'nda Hakimler ve Savcılar Kurulu'na 5, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na 3 üyelik için seçim yapılacak. Detayları almak için Ankara'ya gideceğiz. Ülke TV Ankara temsilcisi Mustafa Pala aktaracak bizlere detayları. Mustafa Pala, hoş geldin yayınımıza. Sözü hemen sana bırakıyorum.
Mecliste seçim haftası var. Bu hafta aslında yarın itibariyle genel kurul kapılarını açacak ve seçimde başlayacak. Hem HSK üyeleri hem de RTÜK üyeleri, AK Parti, CHP ve İYİ Parti içerisinden RTÜK üyeleri seçilmiş olacak. Aynı zamanda HSK üyeleri için de gizli bir oy yapılmış olacak ve böylelikle iki kurula da üst düzey seçimler gerçekleştirilecek ve asıl maratonsa önümüzdeki hafta itibariyle başlıyor. Meclis Başkanlığı ve başkan vekilleri, divan kurulu üyeleri için de 28. dönem ikinci çalışma kısmında Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilleri sandık başına gidecek ve meclis başkanı ve aynı zamanda meclis başkan vekilleri de belli olacak. Şu an için AK Parti kulislerinde meclis başkanlığı adına tek bir ismin adı geçiyor. O da mevcut meclis başkanı Numan Kurtulmuş. 28. dönem ikinci çalışma kısmında da Numan Kurtulmuş'un yeniden meclis başkanlığı için aday olması bekleniyor. CHP ve diğer siyasi partiler hangi isimleri aday olarak gösterecek, bunu da görmüş olacağız. Meclis başkanlığı için seçim maratonu 28 Mayıs itibariyle başlayacak. 3 Haziran'da ise Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilleri sandık başına geçecekler ve yeni meclis başkanı ve meclis başkan vekilleri, divan kurulu üyeleri de belli olacak. Bakalım partilerin yeni meclis başkan vekilleri kim olacak ve diğer bir taraftan divan kurulu üyelerinde bir değişiklik olacak mı ve oylama nasıl gerçekleşecek? Bu da belli olacak. Yani mecliste bu hafta itibariyle hem HSK için hem de RTÜK üyeleri için yoğun bir seçim haftası gerçekleşecek. Ancak asıl maraton gelecek hafta itibariyle başlayacak ve 28 Mayıs itibariyle meclis başkanları için de adaylık süreci başlamış olacak ve ardından da 3 Haziran günü itibariyle de milletvekilleri sandık başına gidecekler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 28. dönem ikinci çalışma kısmında yeni A takım kadrosunu, yeni meclis başkanını, başkan vekilliklerini ve divan kurulu üyelerini de belli olacak. Tabii biz de bu seçim atmosferini yakından takip etmiş olacağız. AK Parti kulislerinde söylediğimiz gibi mevcut meclis başkanı Numan Kurtulmuş'la yola devam edeceği yönünde iddialar var. Bunu da 28'inde görmüş olacağız. Bakalım AK Parti'den bir başka isim öne çıkar mı? Bazı isimler de gündeme gelmişti ancak mevcut Numan Kurtulmuş'la yola devam edeceği de belirtiliyor. Tabii biraz daha şöyle takvime de baktığımız zaman hem HSK hem de RTÜK için 3 üye seçilecek ve 28. dönem başkanlık seçimi için de söylediğimiz gibi 28. dönem ikinci devre başkanlık seçimi 3 Haziran'da yapılacak. Meclis Başkanlığı Vekilliği ve diğer başkanlık Divanı üyeliği seçimi olacak. AK Parti kulislerinde de Numan Kurtulmuş'un ismi ön plana çıkıyor. Meclis Başkanı seçiminin birinci ve ikinci turlarında üye tam sayısının 3'te 2 çoğunluğu yani 400 oy. Üçüncü turda ise salt çoğunluk olan 301 oy aranacak. Üçüncü oylamada salt çoğunluğun sağlanamaması halinde en çok oyu alan iki aday için dördüncü oylama yapılarak en fazla oyu alan kişi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı seçilmiş olacak. Biz de söylediğimiz gibi o seçim atmosferlerini ve yaşanılan heyecanı ekranlara getirmiş olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.